iki bin on sekiz senesinde yaptığımız eylemden ötürü e, bize dava açıldı. E, dört yıl sonra o eyleme katılan kadınlara, o eylemde sesini çıkaran kadınlara e, böylesine bir dava açıldığı için Çağlayan Adliyesi'ndeyiz. Öyle bir zamanda ve öyle bir dönemdeyiz ki hukuku uygulayan hakimlerin değil, e, hukuktan üstün olan hakimlerin ülkesinde, kendini böyle gören hakimlerin ülkesinde yaşıyoruz. Bu hakimler bizim kadın, yaşadığımız şiddetle ilgili, her gün öldürülen kadınların erkek şiddetiyle ilgili, erkek devlet şiddetiyle ilgili anlattıklarını dinlemeye bile tahammülleri yokken, oflayıp puflayıp dinlerlerken erkeklere, kadınlara şiddet uygulayan erkeklere her türlü tahammülü gösteriyorlar. Her türlü haksız tahrik indirimini uyguluyorlar. E, işte erkek yargının, erkek adaletinin bir yüzünü daha gördük bugün ama devam edeceğiz. Bu daha ilk celseydi. E, sonraki celselerde de karar çıkana kadar da sesimizi çıkarmaya devam edeceğiz.
Bu dava bugün otuzuncu Onur Haftası'nın ve iki gün sonra gerçekleşecek olan yirminci Onur Yürüyüşü'nün yasaklandığı, faşist, İslamcı, paramiliter yapılar tarafından tehdit edildiği, her türlü kadın düşmanlığı, homofobi ve transfobinin devlet eliyle körüklendiği bir ortamda gerçekleşiyor. Erkek şiddetine, kadın cinayetlerine, trans cinayetlerine, savaşa, devlet eliyle kadın bedenine yönelen şiddete karşı dünyanın neredeyse her yanında aynı günde gerçekleştirilen İstiklal Caddesi'nde de yıllardır yaptığımız eylemimiz suç değil, hakkımız. Bizim bugün yargılanmamız da tam da bunun ifadesidir. Bunun karşısında susmaya da, itaat etmeye de niyetimiz yok. Bu senede hem yirmi beş Kasım'da hem diğer günlerde erkek devlet şiddetine karşı sokaktayız.